Herkese merhaba değerli takipçilerim. Bugün dışarıya çıktım. O güneşin sıcaklığı insanın üstüne böyle vurduğu zaman var ya, o öten cıvıl cıvıl kuşlar kulağıma geliyor. Harika bir bahar havası. Yani insan yaşadığını, nefesinin değerini, aldığı nefesin değerini biliyor. O kadar güzel bir dünyada yaşıyoruz ki e, bunu beş duyusu sağlam olup kişiler hiç hissetmiyorlar. Baktığı şeyi göremeyenler e, gördüğü halde. E, böyle kişiler var. Onun için ben diyorum ki eşref olarak yaşamak ve yaşadığımız dünyayı hissetmek e, harika bir duygu ve insan ölmek istemiyor. Ya hepimiz öleceğiz. Rabbimiz ne kadar ömür verir belli değil. Ama hiç olmazsa ölene kadar bu dünyanın güzelliklerini hissetmek, bir çiçeği koklamak, ne bileyim ben e, bir e, deniz dalgası dinlemek, yağmurun sesi, bir derenin sesi, şelalenin sesi. Ya o kadar harika bir dünyadayız ki Rabbimiz bize vermiş böyle bir dünyayı. Çok değerini bilmeyen insanlar çok. Onu söylemek istiyorum. Yani kalkıp da burada şimdi ahkam kesip de şöyle böyle fazla da bir şey demek istemiyorum. Ama ben görme engelli olarak bu yaşadığım dünyayı çok seviyorum. Çünkü güzel bir dünyada olduğumuzu fark ettim ve dokunma gücüyle de neyin nasıl olduğunu öğrendikten sonra bu dünya bana daha da güzel geldi. İnanın böyle. Bak hem kendime görme engelliyim demiyorum. Çünkü artık görme engelli değilim. Hem de aldığım nefesi, yaşadığım dünyanın değerini biliyorum.
Bu kadar. Şimdi size bir şey çizmek istiyorum. Ee, esasında bu söylediğim şeylerle de ilgili olabilir. Yani konuştuğum konuyla ilgili olabilir. Çizeceğim şey e, somut değil. Somut değil ama bir şeyi anlatacak. Yani bu karikatürde de böyledir. Yani birisi bir şey, bir şekil çizer. O şekil, çizilen şekil bir anlamı vardır. Bir şey anlatır. Onu bazısı bakar başka türlü anlar, bazısı bakar e, öbür türlü anlar. Herkesin e, yorumuna göre, bakışına göre değişir. Şimdi ben bir şey yapacağım. Bakalım başarabilecek miyim? Onu da bilemiyorum da. Evet. Gene kayarsa kusura bakmayın. Evet. Kağıdımızı taktık buraya. Bu bilmeyenler için söyleyeyim. Bakın bu düz bir lastik. Görme engelliler için özel bir lastik. Bunu bilmeyenler için her zaman söylüyorum. Bilmeyenler çünkü nasıl çiziyor bu diye diğer şeyleri, videoları bakmıyor, bilemiyor. Bir kere seyrediyor. Ya bu bunu nasıl çizer ya diyor. Halbuki onun cevabı öbür videolarda izlese anlayacak nasıl çizdiğimi de söyleyeyim. Bu herhangi bir sert cisimle yaptığım zaman burada çizgiler kabartma olduğu için yukarıya doğru verdiği için benim parmaklarımın görmesini sağlıyor. Çünkü kabartma çizgi parmaklarım ellediği zaman, yani hissettiği zaman çizgiyi parmaklarım, ben resim yapabiliyorum. Şimdi kısa bir şey yaptıktan sonra buradan şimdi başlıyorum. Bakın şimdi çizmeye başlayacağız. Bakalım ne çizeceğiz. Şöyle bir şey çizeceğiz. Acaba bu ne? Yer fıstığı mı acaba? Yer fıstığına benzettim ben. Hı hı. Olabilir mi? Yok canım. Yer fıstığı olmaz ya. Yer fıstığını niye yapayım şimdi? Biraz çizgi yukarıda kaldı ama yani şimdi kalkıp da videoyu şimdi ay olmadı deyip de yeniden mi yapacağız? Ama olmaz ya. Siz idare edin burayı, şöyle anlayın işte. Şöyle yaparım ben de. Filan filan. Ne yapacağım?
Bu siyah kalemle yapıyorum ki kamerada siz yani çizdiğim şeyi görün. Ben bu kalemi siyah kalemle değil de sert bir şeyle de çizsem buraya istediğimi yapabilirim yani. Bakalım çizdiğim şeyi beğenecek misiniz? Yorumlarınızı da bekleyeceğim. Şimdi şu şurada bakayım şimdi ortamı. Şöyle şurada. Şurayı kontrol edelim. Fazla bastırmadım. Parmağım zor anlıyor ama. Biraz daha inelim. Heh, şurası iyi. Şuradan olsa. Şöyle bir şey çizsek. Evet, şöyle bir şey çizdik. Şimdi bunu buraya alırız. Bakayım. Neyse, biraz sanki yana dönmüş gibi ama ne yapalım? Hmm, bakayım şimdi. Evet. Şuraya bir işaret koyalım şimdi. Şuraya bir işaret koyalım. Bakayım. Heh, yani şöyle böyle işte. Çünkü bu somut bir şey olmadığı için fazla da önemli değil. Çünkü soyutta ne şekilde çizerseniz çizin. Fark etmez. Hani sizin bir şey çizip de hiçbir şeye benzetemediğiniz şeyi birisi baktığı zaman ooo harika bir şey olmuş, harika bu olmuş. Halbuki çizen de öyle bir şey yapmadı. <laughs> Ben öyle çok çok öyle böyle insanlar biliyorum da. Yani bakış açısına göre değişir. Herkes başka türlü e, düşünür. Gördüğü şeyi başka türlü yorumlar falan falan. Şimdi çizerken Şu suratın şeyini, şu sınırı belirleyelim ya. Şurada bak. Esas şöyle. Neyse oraları kurcalamayın, bozmayalım bari. Çünkü ben tekrar tekrar da hoşuma gitmiyor bant yapmak ya. Bant dediğim video yani, anlayın siz. Evet. Şimdi bu burada olduğuna göre bu şu, şimdi şu orta, şu orta, şu. Bu parmaklarım işte bunu görmezse benim bunu yapma olanağım yok zaten. Yani. Evet. Ona göre parmaklarımla yer tespiti yapıyorum önce. Bir de biraz hani iyicene berbat olmasın da biraz simetrik olsun diye bakıyorum da. Yani. Evet. Evet. Bakalım. Şöyle. Evet. Hı hı. Şimdik. Şimdik, şimdik. İnşallah kalem çizmiştir. Bir de onu da tam çizip çizmediğini de tam bilmiyorum da. Sanki biraz şey oldu ama neyse. Önemli olan anlatmak istediğim şeyi anlatmak. Ha, şimdi <laughs> Allah Allah. Bir şey yaptım ama ben de ne yaptım tam soyut olduğu için. Evet. Bakalım. <laughs> Yorumlarınızı bekliyorum. Valla yani saçma olmuş da diyebilirsiniz. Her şeyi söyleyebilirsiniz. Ben de zaten yani bir şey anlatmaya çalışıyorum burada ama e, tabii sizin yorumlarınız. Ha dur, şurada bir şey unutmuşum ben ya. Dur bakayım. Neyse, Allah Allah, şimdi siz de göremiyorsunuz ama neyse, şimdi ben çevirince göreceksiniz. Şey değil yani. O da e, önemli tabii onu koymak. Heh. Bakayım. Tamam. Şimdi size çeviriyorum. Bakın şimdi. Bu adam ne olmuş? Somurtmuş. Yani yaşadığı dünyadan hiç hoşlanmıyor. Her şeyden hoşnutsuz bir kişi, sima. Değil mi? Evet. Şöyle yaptığımız zaman bakın, dur, yanlış bir şey yapmayayım diye unuttum da ne tarafı ne bakayım buna. Unuttum da yanlışlık yapmayayım. Heh. Heh, heh, heh. Tamam. Tamam. Bu da yaşadığı dünyanın farkında olan. Yani gülen bir yüz. Hani ben bu dünyada yaşadığıma, yaşadığımın farkındayım. Yani aldığı nefesin değerini bilen, yaşamasını bilen, her şeye güzel bakan bir kişi. Şimdi bakın bir daha çevireyim şöyle. Bu hoşnutsuz. Yani bu ağız kıvrımları çok şey anlatıyor. Bu da mutlu bir yüz. Size Böyle bir şey çizmeye çalıştım. Lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. Yani güzel mi oldu? Hani anlatıyorum bir şey burada ama e, nasıl bir şey? İyi mi anlatıyorum? Kötü mü anlatıyorum? E, bir şey ifade ediyor mu? Etmiyor mu? Ne yazarsanız yazın ya. Serbestsiniz. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Bir de videolarımı uzun yapmayı düşünmüyorum artık. Yani bir sıfırdan bitirene kadar resim yapabilirim ama uzun olmaması açısından videoların on beşer dakikalık, onar dakikalık bir, iki, üç, dört, beş diye numaralandırıp videolar yapabilirim. Uzun videoyu kimse izlemiyor. Yani nedenini bilemiyorum. Ya merak etmiyor ya da öylesine bakıyor. Bilemiyorum ama tabii herkes de aynıdır de demek de olmaz. Ee, sonuna kadar izleyip değer veren kişiler de olabilir. Üye olmanızı bekliyorum. Bir de her konuda bana ulaşmak isterseniz ne olursa olsun, bir sunum, bir proje, bir şey, bir şey. Benim postalarıma menajerim ilgileniyor, bakıyor. Yani o şifresini ona da verdim. O da girip ilgileniyor, cevap yazıyor falan. Yani menajerimin haberi oluyor şeyden, postalardan gelen e-maillerden. esref armagan et yahoo nokta com. Oradan girip e, herhangi bir konu, bir şey söylemek isterseniz, haberle vermek isterseniz oradan haberleşebiliriz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bakalım bir dahaki videoda ne bulacağım, ne yapacağım ben de bilmiyorum vallahi. Sermaye kalmadı. Anlattım, anlattım. Bitti sermaye. Ne yapacağım bilmiyorum. Bir tek yapacağım şey boyamak, resim yapmak. Hani böyle anılarım falan bile kalmadı. Yani bütün anılarımı anlattım. Ha, beni bu videomu ilk izleyen kişiler için de söylüyorum. Diğer videolarda e, anılarım var çok güzel. E, hem sevindiren, hem neşeli, hem ağlatan e, anılarım var. Benim neyi nasıl yaptığımı, her şeyi öğrenebilirsiniz videolarımdan. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.